Uykunu aldın mı?
Aldım.
Alacak sırası şimdi bizde.
Bir canım var. Kimin aldığı da çok umurumda değil. Almadan gözümü açın yeter.
Bugün gözün açılır. Şimdi konuş bakalım. Savcıyı öldürttün. İkinci ekibini ateşe attın. Sıkan tetikçiyi de vurdurttun. İyi planmış. Şimdi tek tek anlat.
Hı. İşte tek tek anlattınız.
Amacın ne? Tanıkla savcıyı öldürüp hiç kimsenin sana bir tek şey sormayacağını mı zannettin?
Biz bugüne kadar devlete kurşun sıkmadık, sıkmayız.
Kayınpederinle kafa kafaya verip imparatorluk mu kuracaktın?
Kayınpederim çocuklarımın dedesidir. İlişkim ve saygım bundan öte değildir.
Barış Bulmaz'la Laz Ziya'nın arasında husumet vardı. O emretti, sen arabasını havaya uçurdun. Bunun üstüne sana kumarhane verdi. Kumarhanen tarandı. Sonra Çetin Savcı'ya düştün. Onu da öldürdün. Şimdi damatlık hediyen ne?
Uyuşturucu işinde kimlerle bağlantı kurdun?
Sorular da sizde, cevaplar da sizde. Ben niye buradayım?
Topladığınız paralarla Türkiye bütçesini oluşturdunuz. Kasanız kim?
Bütün param devlet bankalarında. Nerede, neyim var biliyorsunuz.
Çok zıpladın koçum. Bunun bedelini ödeyeceksin. Bize yardımcı ol ki sana yardımcı olalım.
Kime yardım edeceğim? Kime yataklık edeceğim? Bir gözümü açın da göreyim.
Sokun tabutluğa. Tek başına rahat düşünsün.
Ayağa kalk. Ayakkabılarını çıkar. Çömel. Sırtını dön.